Ülkemizin dört bir yanında büyük başarı elde eden Türkiye Kültür Yolu Festivallerine Kuşadası'nda katmak için belediyemiz öncülüğünde Kültür ve Turizm Bakanlığı ile yakın işbirliği içerisinde ilçemizi bu prestijli etkinlikler zincirine dahil etmeye çalışacağız. Kuşadası Kültür Yolu Festivali ile ilçemizin zengin kültürel mirasını ve turistik çekiciliğini vurgulayarak yerli ve yabancı ziyaretçilere unutulmaz bir deneyim sunmayı hedeflemekteyiz. Bu festival sanat, müzik, geleneksel el sanatları, gastronomi ve daha birçok kültürel unsuru bir araya getirerek Kuşadası'nı kültür turizminin önemli bir destinasyonu haline getirmeyi amaçlamaktadır. Bu proje kapsamında Kültür ve Turizm Bakanlığı ile işbirliği yaparak Kuşadası Kültür Yolu Festivali'ni düzenlemek ve bu festivalle ilçemizi kültür ve turizm haritasında daha geniş bir kitleye tanıtmak istiyoruz.